Bir sayının yarısı, yarısının yarısı o sayının kaçta kaçıdır? Yarısının yarısı çeyreği demek. Yani bir bölü dördü demek. Diyor ki bu sorunun doğru cevabının üslü gösterimi x üzeri y. Yani bir bölü dört eşitmiş x üzeri y'ye. E bir bölü dört eşittir x üzeri y dedik. E biz bir bölü dördü dört üzeri eksi bir olarak gösterebiliriz. Birinci gösterim. E biz bir bölü dördü iki üzeri eksi iki olarak gösterebiliriz. E biz bir bölü dördü eksi iki üzeri eksi iki olarak gösterebiliriz. E x üzeri y dört üzeri eksi bire eşitse y üzeri x eksi bir üzeri dört olabilir. O da bire eşittir. Bu olabilir. E x üzeri y iki üzeri eksi iki ise y üzeri x eksi iki üzeri iki olur. O da dört olabilir. E x üzeri y eksi üzeri eksi iki ise e y üzeri x eksi iki üzeri eksi ikidir. O da neye eşit? bir bölü dört. O zaman y üzeri x bir bölü dört de olabilir. Ama bu olamaz. on yedinci soruda da Hasan ve Cem. Hasan diyor günde dört bardak çay içiyor ve her çaya üç şeker katıyor. O zaman Hasan günde dört çarpı üçten on iki şeker tüketir. Cem de günde üç bardak çay içiyor. Her bardağa iki şeker katıyor. O zaman Cem günde altı şeker tüketir. Diyor ki Hasan diyor on bir günde tüm şekerleri bitiriyor diyor. E günde on iki tane tüketiyordu. on bir günde yüz otuz iki tane şekerin hepsini tüketiyor. E Cem'in şekerleriyle Hasan'ın şekerleri aynı sayıdaydı. O zaman Cem'in de yüz otuz iki tane şekeri var. E Cem on birinci günde on bir çarpı altıdan altmış altı şeker tüketir. Elinde yüz otuz iki şeker vardı. altmış altısını tüketirse çıkarırsam geriye altmış altı tane şekeri kalır. E altmış altı da hangi sayıyla aralarında asaldır diyor. altmış altı on beşte aralarında asal değil. üç bölüyor. Burada iki bölüyor. Burada üç bölüyor. Ama bunda ortak bölen yok. Bu soruda da nar ve elma suyu varmış. yüz on iki litre nar. Elma x litre. Elmayı bilmiyorum. Diyor ki bunu diyor eşit kapasiteli kutulara dolduruyor. Mesela kutuların kapasitesi K litre olsun, bilmiyorum. E K litrelik kutulara narı, narı doldurursa toplam yüz on iki bölü K tane kutu elimizde olur. X litre elma suyunu da K litreli kutulara doldurursa kaç tane K vardır? X bölü K tane kutumuz vardır. E, nar suyu toplam bu kadar kutumuz olduğu için de nar suyu olan ve her bir kutuyu da on iki lit, on iki T L'ye satıyor. O zaman toplam bu kadar kâr eder. Bu kadar kutumuz vardı, on iki liraya sattı. İçinde elma suyu olan da X bölü K tane kutu vardı. Her birinde on bir T L'ye satıyor. O zaman toplam bu kadar kâr eder. Ve diyor ki nar suyundan elde ettiği kazanç elma suyundan elde ettiği kazançtan fazla. Bu bundan fazlaymış. Şimdi her tarafı K ile çarparsam eşitlik bozulmaz. Ve bu K'lar birbirini götürür. Geriye şöyle bir şey kalır. yüz on iki çarpı on iki büyüktür X çarpı on bir. Bunu da sadece şu sağlamıyor. Bunu girersem burası buradan büyük olamıyor.
yirminci soruda da e bakacağız. Şu ortak kenar burası seksendi. Burası kırk sekizdi ya. Bu ortak kenar hem sekseni hem kırk sekizi bölecek. Hem seksen hem kırk sekizi hangi sayılar böler? kırk sekizin yarısı yirmi dört bölmez. kırk sekizin üçte biri on altı. on altı böler. kırk sekizin dörtte biri on iki, her ikisini bölmüyor. beşte biri beşe bölünmüyor. altıda biri sekiz. Yani bu sayılar hem kırk, hem kırk sekiz hem sekseni bölüyor. Yani burası on altı olabilir. Önce bir on altıyı deneyelim. Burası on altı olursa burası beş olur. Burası on altı olursa burası üç olur. Burası on altı olursa burası on altı olur. beş dedik, üç dedik, on altı. O zaman çevre ne oluyor? on altı, otuz iki, otuz beş, kırk, kırk beş, kırk sekiz. İsterseniz sekizi de deneyin ama sekizde daha fazla çıkacak.